Çok değerli basın mensupları, bilindiği üzere yeni bir basın toplantısıyla tekrar aranızda bulunuyoruz. Bu sefer biliyorsunuz 5 Ağustos 2019 tarihinde Hindistan hükümeti seçmenlere verdiği vaat üzerine parlamentodan geçirdiği bir kararla <clears throat> 1948'den beri Jammu Keşmir'in kendi kendini yönetme konusunda plebisitle ilgili 370. maddeyi ilga yoluna giderek <clears throat> oradaki Keşmirli Müslümanların haklarını gasp yoluna gitmişlerdir. Bu konuda da 4. yıl dönümü münasebetiyle Keşmir'den kıymetli heyetimiz Meclis Başkanı başkanlığında çeşitli temaslarda bulundular Türkiye'de ve konferanslar vererekten Keşmir sorununun daha iyi duyulması konusunda bir çalışmalar yürüttüler. Biz de kendileriyle birlikte bugün bu basın toplantısını düzenliyoruz ve bu basın toplantısıyla Keşmir'de olup bitenleri kısaca sizlere izah etmeye çalışacağız. Hindistan idaresindeki Jammu Keşmir bölgesinin özel statüsünün kaldırılmasının 4. yılı dolayısıyla Keşmirli Müslümanların uğradıkları zulümleri dile getirmek üzere Azad Keşmir Meclis Başkanı Sayın Latif Akber başkanlığında Azad Keşmir İslam Partisi lideri ve milletvekili Abdurraşid Turabi, Azad Keşmir Siyasi Partileri Hürriyet Birliği Genel Sekreteri Mahmut Ahmet Sağir, Azad Keşmir Hürriyet Birliği lideri Altaf Bhat, İstanbul Keşmir Evi Genel Müdürü Doktor Mubin Şah'tan oluşan Azad Keşmir Delegasyonu İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Keşmir Konferansı'na katıldıktan sonra Ankara'da çeşitli siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum örgütlerini ziyaret etmiş bulunmaktadırlar. Değerli Azad Keşmir Delegasyon huzurlarında Keşmir'de meydana gelen ve gün geçtikçe dozajını artıran zulüm ve insan hakları ihlallerinin son bulması Ve 5 Ağustos 2019'da Jammu Keşmir'in özel statüsünü belirleyen 370. maddenin ve bu özel bölgenin doğrudan merkezi hükümete bağlı Jammu Keşmir ve Ladakh adıyla iki birlik toprağına bölünmesi konusundaki hukuksuzluğun ortadan kaldırılması konusunda gerekli adımların atılması artık kaçınılmazdır. Bu nedenle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 1948'den itibaren aldığı kararlarla Jammu Keşmir'in askerden arındırılmasını ve geleceğinin halk oylamasıyla belirlenmesini öngören kararlarının uygulanması gerekmektedir. Jammu Keşmir'in egemenlik ve toprak bütünlüğünü sağlayacak olan Birleşmiş Milletler ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları doğrultusunda bölgenin kendi kaderini ve geleceğini kendi tayin etme hakkı gereği bir an önce plebisit yoluyla kalıcı çözüm bulunması sadece Keşmir ve Hindistan'a değil, başta Hindistan ve Pakistan arasındaki sorunların ortadan kalkmasına ve Güney Asya'da güven ve barış ve istikrarın oluşmasına büyük katkı sağlayacaktır. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin de ömür boyu üyesi olduğu Hindu üstünlüğünü yani Hindutva'yı savunan paramiliter RSS'in dayatmaları sonucu Hindistan parlamentosu Jammu Keşmir'e özel statü veren ve geleceğini halk oyuyla belirleyecek olan plebisit dahil bağımsız politika oluşturma hakkını sağlayan Hindistan Anayasası'nın 370. maddesini 5 Ağustos 2019 tarihinde ilga yoluna giderek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 1948'den itibaren aldığı Keşmir'in askerlerden arındırılmasını ve geleceğinin halk oylamasıyla belirlenmesini öngören kararları yok hükmünde saydığını ortaya koymuş oldu. <clears throat> Hindistan Parlamentosu 5 Ağustos 2019 tarihinde söz konusu 370. maddeyi iptal yoluna gittikten sonra Jammu Keşmir'de büyük askeri yığınaklar fiili işgal yoluna giderek kabul edilemez eylemlerle insan hakları ihlallerini işlemeye başlamış oldu. Bu fiili işgale karşı gelen insan hakları savunucuları, çeşitli sivil toplum örgütleri ve yazılı ve sözlü basın yayın organları ve gazeteciler çeşitli yollarla acımasızca susturulmaya başlandı.
Narendra Modi başbakanlığındaki Hindistan hükümeti Jammu Keşmir'de demografik yapıyı değiştirmek amacıyla çeşitli çalışmalar yürütmekte olup, keza çeşitli yöntemlerle Müslümanlar üzerinde baskı kurarak mülklerini tahrip etme, dini özgürlüklerini kısıtlama yoluna gitmekte, baskıcı tutumu gün geçtikçe her alanda arttırma yoluna gitmektedir. Hindistan Başbakanı Modi, başbakan olarak seçilmeden önce Gujarat eyaletinin başbakanı olarak görev yaparken Hindistan tarihindeki en büyük Müslüman karşıtlığı programını yönetmiş bir kişi idi. Hindistan Başbakanı olarak görev